Görmüş olduğunuz gibi size birçok olanağı bir arada sunmaktadır. Sevdiklerinizle birlikte mangal keyfi yapabileceğiniz gibi çok geniş teras alanıyla birlikte sevdiklerinizle hoşça bir vakit geçirebileceğiniz imkanları size sunmakta. Oldukça güzel. Bu dairemiz bulunmuş olduğu lokasyon itibariyle de cephe itibariyle de mükemmel bir dairedir. Bu dairemizle alakalı ayrıntılı bilgi sahibi olmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.